Arkadaşlar merhaba. Bugün 3 Aralık Salı. Hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi şirketlere ait haberleri özet bir biçimde sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi iki hisseye tebliğ getirilmişti. Dün Yayla ve Y Yapı payları 2 Ocak seans sonuna kadar kredi işlemlerine konu edilemeyecek arkadaşlar. Kozaltın'la ilgili haberde Kozaltın İstanbul Beşiktaş'taki gayrimenkulü 908 milyon TL, Ankara Çankaya'daki gayrimenkulü ise 476 milyon TL ekspertiz değeri üzerinden Koza İpek Holding'den satın alacağını bildirdi arkadaşlar. Dün finansallarını açıklayan şirket Çusan yani Çuhadaroğlu Metal 2024 yılı 9 aylıkta konsolide net dönem zararı 112,5 milyon TL oldu şirketin. 2023 9 ayda şirketin zararı 409 milyon TL idi. Şirket 2024 3. çeyrekte 61 milyon TL net zarar açıkladı. Şirket bir önceki yılın aynı döneminde 148 milyon TL zarar açıklamıştı. 2024 3. çeyrek döneminde bir önceki yılın aynı dönemine göre de şirketin satışlarında %19'luk bir büyüme var. Bu dönemde şirket 128 milyon TL FAVÖK üretmiş ve 200 milyon TL düzeyinde net finansman gideri net kar üzerinde baskı oluşturmuş arkadaşlar. Dün yine finansallarını açıklayan şirket aslında TÜMASAN ve Sanifoam açıklamıştı. Finansallarda bir düzeltme yapıldı. TÜMASAN 2024 yılı 9 aylıkta konsolide net dönem zararı 246 milyon TL oldu. 2023 9 ayda şirketin net karı 1 milyar 144 milyon TL idi. Sanifoam'da 2024 yılı 9 aylıkta konsolide net dönem karı 48.7 milyon TL oldu. Sanifoam'ın 2023 9 aylıktaki net karı 16.1 milyon TL idi arkadaşlar. Big Chef'in haberinde Big Chef Kasım'da bir şube açarken bir şubesini de kapattığını duyurdu. KAP'a yapılan açıklamada Türkiye'de 28 şehirde 120 şube, yurt dışında da 9 ülkede 12 şube, toplamda 132 şubeye sahip olan şirketimizin şube sayısında 1 Kasım 2024 30 Kasım 2024 tarihleri arasında değişiklik olmamıştır. 1 Kasım 2024 30 Kasım 2024 tarihleri arasında İzmir Göztepe Street Food olmak üzere toplamda bir şube açılırken aynı tarihlerde Water Garden Buselik şubesi operasyonel verimlilik çalışmaları kapsamında kapatılmıştır denildi arkadaşlar.
Bir haberde Ebebek'le alakalı. Ebebek'te Kasım ayında 2 adet mağaza açtığını duyurdu. KAP'a yapılan açıklamada 31 Ekim 2024 tarihi itibariyle 248 tanesi geleneksel, 11 tanesi ise mini mağaza konseptinde olmak üzere Türkiye'de toplam 259 mağazaya sahip olan şirketimizin mağaza sayısı 30 Kasım 2024 tarihi itibariyle 249 tanesi geleneksel, 12 tanesi mini olmak üzere 261'e ulaşmıştır. 1 Kasım 30 Kasım 2024 tarihleri arasında İstanbul'da 1 ve Kütahya'da 1 olmak üzere toplam 2 mağaza açılmış arkadaşlar. Enka İnşaat'ın haberinde Enka İnşaat Gürcistan'daki hidroelektrik santrali projesiyle ilgili sözleşmenin şirket iştirakı Enka Renewables firması tarafından feshedilmesine ilişkin tahkim sürecinin tamamlandığını ve iştirakın sözleşmeyi haklı feshettiğine karar verildiğini, Gürcistan hükümetinin faiziyle birlikte iştiraka yaklaşık 383,2 milyon dolar tazminat ödeyeceğini açıkladı arkadaşlar. Lokman Hekim'in haberinde Lokman Hekim'de pay geri alımı var. Lokman Hekim 16 TL 92 kuruş ile 16 TL 98 kuruş fiyat aralığından 22.000 adet pay geri alımı yaptı. Bu işlemle birlikte şirketin sermayedeki payı %2,63'e ulaştı. MIA Teknoloji'nin haberinde MIA Teknoloji Agrigo Finansal Teknolojiler ile stratejik bir işbirliğine imza atıldığını açıkladı. Süen Tekstil ile alakalı haberde de Süen Tekstil 30 Kasım itibariyle şirketin mağaza sayısının 198'e ulaştığını açıkladı. Türk Telekom'un haberinde de Türk Telekom yurt içinde yerleşik nitelikli yatırımcılara satılmak üzere 7,5 milyar TL'yi aşmayacak şekilde borçlanma aracı ihracına yönelik başvurusu SPK tarafından kabul edilmiş arkadaşlar. ATP yazılım pay başına nette 0,38 TL kar payı ödemesi genel kurulda onaylandı. Emlak Konut Gayrimenkul ile alakalı haberde de Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Suudi Arabistan Yatırım Bakanlığı ve Suudi Arabistan Belediye ve Konut Bakanlığı bünyesinde kurulan Ulusal Konut Şirketi ile Riyad'da bir iyi niyet anlaşması imzaladı. Bu anlaşma Türkiye'nin inşaat ve gayrimenkul geliştirme alanındaki uzmanlığını Suudi Arabistan'ın Vizyon 2030 hedefleri doğrultusunda büyük ölçekli projelere entegre etmeyi amaçlamaktadır. Ayrıca şirket ilerleyen süreçte Suudi Arabistan'da bir iştirak şirketi kurmayı hedeflemektedir denildi arkadaşlar. Evet, sizlerle 13 şirketin haberini özet bir biçimde paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.